Merhaba arkadaşlar, ben StepbyFire, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Serious Sam'in o boss'unu geçemediğimiz bölümde devam ediyoruz. O boss'u bugün indireceğiz.
Evet, boss'u indirmek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten son bir yer kaldı dediğimiz gibi. Boss kaldı. Onu keseceğimiz için giriş konuşması vesaire yapmaya gerek yok. Zaten mantığını anladık. Bu boss'u bir keselim. Ondan sonra da bakalım belki Serious Sam'in ikinci oyunu, üçüncü oyunu, dördüncü oyunu hepsi elimde var zaten. Onları oynayabiliriz. Evet, sen al şimdi yorumcum. Yorumları sen.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı, bizi beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu tarz oyunların devamı için beğenebilirsiniz.
Ortak olsun.
Ama elimin üstüne geldi. Şu an oynayamıyorum. Heh. Şimdi şuradaki kapıdan geçeceğiz arkadaşlar. Tabii o zamana kadar ölmezsek eğer. Arada da post atalım da. Heh. Şuradaki kapıdan, heh, şurada cam var Allah'tan da. Şunu alalım, canımız yüz olsun. Burada kalkan var.
Oh.
Bunlar her seferinde
Arkadaşlar çok kötü.
kurtulduk.
Bitti mi?
<laughs> Nerede savaşacağız onunla? Uzay yerine gidiyoruz. Koşmaya bak.
<laughs> Şarkı çok havalı.
Ha. Bisepsleri basmış adam, baksana kaslarına.
Aynen. Ama bu ne?
Önüne bir şey, madalya mı koyuyoruz oraya? Ha, evet, bir şey yerleştiriyoruz. Kapı açılacak şimdi.
Animasyonu bayağı iyi. Ne oluyor?
Burası açılacak. Yani bu oyun çok eski bir oyun ama sonra remastered yapıldığı zaman görseller falan gerçekten çok iyi hale geldi. Onu net bir şekilde söyleyebilirim yani. Buralar, evet, şöyle bilerek geçtim buraları. Ha, şurada cam falan var. Can almamız lazım. Hatta şöyle quick save alacağım da. Quick save neydi? Yanlış olmasın. F6 mıydı? F6 aynen. Quick save alalım çünkü ölürsek ölürsek hiç uğraşamam şu anda. Buradan canımızı alalım.
Oo!
Füze de atıyor artık. Bak güçlendi boss, görüyor musun?
Bitmedi, bitmiyor.
Çek çek çek. Bu sefer kurtuluşu yok.
Nasıl bitecek? Bitiyor.
Gene aynı şey oluyor. Allah Allah. Acaba şunların içinden mi geçeceğiz? Nasıl?
Bu ne? Arkadaşlar öbür videomuzda da bu boss'ta öyle mavi şey gelmişti. Ve canı doluyor.
Çok vuruyor. Onun içinden geçince ne oluyor acaba? Aa! Bak şunun üstünü kapattık. Acaba onda da mı aynı şey yapacağız? Aynen. Büyük ihtimal. Bu sefer olmayacak. Bak canı bayağı azalıyor çünkü böyle. Şimdi şuradan. Öldürme bizi. Allah Allah. Bak şuradan can alıyor bu da. Can lazım. Öleceğiz. Neyse. Mantığı anladım biraz da dur bakalım. Oo.
Bir saniye. Şimdi şu diğer tarafa geçeceğiz. Onun üstünden de atlayacağız. O zaman herhalde daha can yenileyemeyecek. Aynı şekilde şu üç yerden. Ha tamam. Bak şimdi. Bak bunun içinden geçtim. Son bir yer kaldı. Karşı taraf kaldı. Oranın üstünden de atlayınca büyük ihtimal daha can yenileyemeyecek. Ama biz tabii ölmezsek o arada. <laughs> 40 canım kaldı çünkü. Kalkan lazım. Geç. Heh. Can var mı hiç? Hadi.
Hayır ya.
Bu gene dolduruyor. Şurada ne var ya? Bak şurada yerde bir şey var. Görüyor musun?
Evet. Ona git. Her yerde var.
Ben diyor ki.
Şu şeyde var. Onun altında.
Hadi bakalım bu sefer. Arkadaş ne bomba attım be. Buradan şu kalkanı.
Ağzındaki ateşe kurban olayım.
Bak şurası gene açılmış.
Baba hemen git. Baba böyle mavi ateş atınca ben anladım bu arada.
Diğer tarafa çıkmıyor. Ama burası da açılmış. Aha ölüyor.
Hayır. Yaptı.
Üstündeyken öldürmemiz gerekiyordu. Anladığım kadarıyla.
Bu ne be?
It ain't the size that matters, it's how you use it.
Nihayet öldü.
İyi ki bitti.
Oyunu kazandık ya, o yüzden şey verdi orada. Gidiyor.
Gummy Master.
Game Master, oyun uzmanı.
<laughs>
İyi, birinci oyunu bitirebildik.
Bunun serisi var mı?
Abi 1, 3, 4 çok var. 2'yi yükleriz de 2'yi de oynarız sonra. Bakalım ne yapacak. Bir yere gidiyor abimiz şu an ama.
Boğalar geliyor. Bir de arama sesi geliyor. Kadın sesi.
What the?
İkinci oyunun başında zaten bir kulübede konuşuyor bu. Ormanda bir kulübenin içinde.
Oo.
Telefon kulübesinde.
Aa, şu manzara baksana.
Çok güzel değil mi?
Bir dakika. Şu an gene biri arıyor.
Evet, yolculuk nereye?
Herhalde İstanbul, Ankara, Trabzon. Korkunç sesler geliyor. Az dinle.
Yeah, this is Serious Sam calling for Mental.
Erkek sesi.
I guess you're not home right now. I have a special delivery package for you. I'll be there soon to give it to you in person. I'm on my way over right now.
Gene boğa sesi.
Thanks, bye. It's time for bed, kids.
Boğa.
Cartoons are over.
Adam. Aa.
Devamı gelecek. To be continued. Evet, bitti. Evet, kanalımızda da ilk oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Serious Sam oldu. Şimdi şu Counter Strike'ın ilerlemelisini de bitirmeyi düşünüyorum. Yani Raid Shadow Legends harici tabii ki de oyunlar gelecek. Sadece Raid Shadow Legends için bir kanal değiliz. Onu söyleyeyim. Bundan önce de Watcher of Realms oynuyorduk. Yani daha çok ilerlemeli oyunlar gelecek ama belli başlı oyunlarda olacak. Raid Shadow Legends gibi. İlerleyen zamanlarda belki ondan sıkılıp onu da bırakabilirim. Benim için belli olmaz. İzlerken keyif aldıysanız arkadaşlar lütfen videomuzu beğenin. Bu tarz ilerlemeli seri videoların gelmesini istiyorsanız, oyunların gelmesini istiyorsanız da bunları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.